Sık sık söylenir. İşte Batı ülkelerinde oy kullanma oranı %50 civarındaymış ya da bunun az üzerindeymiş. Bizim ise %85-90'lardaymış. Ve bu durumu halkımızın demokrasiye sahip çıkma gücü olarak tanıtıyorlar. Bu tam bir çarpıtmadır. Üniversite sayımızın ve üniversitede okuyan çocuklarımızın sayılarının çokluğu ile övünmek gibi bir şey. Nicelik ile nitelik karıştırılıyor burada. Eğer üniversitede verilen eğitimin kalitesi lise ayarında ya da bunun pek az üzerindeyse bu kurumlara üniversite denmez, İsraf yuvası denir yalnızca. İsraf, yaratılan toplumsal artı değeri öncelikli akılcıl alanlarda değil, geleceğe dönük katkısı kuşkulu ve hatta belki de yararsız alanlarda kullanmaktır. İşte görüyoruz, oy verme oranlarının karşılaştırılmasında da aynı durum söz konusu. Evet, Batı ulusların yurttaşları belki oy kullanmaya gitmezler. Ancak ekmeğin fiyatını şöyle biraz haddinden fazla yükseltmeye kalkın. Bakın görün neler oluyor. Ya da var olan demokratik haklarında bir kısıtlamaya niyetlenin. Dünyayı başlarına yıkarlar o siyasetçilerin. Ve oy verdim vermedim buna ya da ona verdim diye de bakmazlar. Çünkü yöneticilerin hiçbir hesap vermeden ülkeyi kafalarına göre ya da etik ve hukuki olmayan talimatlara göre yönetemeyeceğini, millete çobanlığa öykünmek için değil, yalnız ve yalnız halka ve ulusa hizmet etmek için o makamlarda bulunduklarını iyi bilirler. Bu güvene sahip olarak yaşar ve eğer gerekli görmüyorlarsa oy kullanmazlar.